Ekşioğlu İnşaat'tan herkese merhabalar. Sakarya Karasu'daki lüks yazlık dairelerimizi sizlere anlatmak için yine her zamanki gibi karşınızdayız. Şimdi daireleri ekranda görüyorsunuz. Havuzlu site içerisinde 24 saat güvenliği olan, kafeteryası, marketi, restoranı olan lüks yazlık daireler. İstanbul'un arka bahçesinde Sakarya Karasu'da. Biliyorsunuz 3. köprü yolu tamamlandı. Şu an İstanbul Karasu arası ortalama 1,5 saate düştü. Yani evinizden çıktığınız 1,5 saat sonra yazlığınızdasınız. Havuzlu site içerisinde denize sıfır, denize 100 metre, denize 200 metre mesafelerde lüks yazlık daireler. Şimdi daha önce Karasu'ya geleniniz var mı bilmiyorum. Karasu'ya gelen vardır, gelmeyen vardır. Ben öncelikle herkesi Karasu'ya davet ediyorum. Şimdi daireleri ekranda görüyorsunuz. Şunu da belirtelim. Bunlar normal müstakil tapulu daire. Öyle devre mülk, efendim söyleyeyim devre tatil falan değil. Müstakil tapulu daire. Peki buraya çıktık ki farklı bir şey söyleyelim. Olmayan bir şey yapalım. Nedir bu? Biz şu an Ekşioğlu İnşaat olarak Sakarya Karasu'da bu görmüş olduğunuz dairelere 1 TL vade farkı faiz almadan elden senet yapıyorsunuz. 30 bin lira, 40 bin lira, 50 bin lira, 60 bin lira bir peşinat istiyoruz sizden. Geri kalanını sıfır faiz, vade farksız elden senet yapıyoruz. Daireler bitmiş. Daireler oturuma hazır. Hemen oturabilirsiniz, hemen taşınabilirsiniz. Mesela bu yaz tatilinizi kendi evinizde yapabilirsiniz. Ekran altındaki numaralardan bizleri arayabilirsiniz. Arkadaşlar sizlere yardımcı olacaklardır. Ben Erhan Sefer. İnşallah ben de sizleri buraya bekliyorum. Buyurun gelin. Bakın bu bir fırsattır. Çünkü maalesef her şey her geçen gün artık değerleniyor ve zamlanıyor ki bu gayrimenkul. Türk lirası olarak elden senetle bugünkü fiyattan daire alıyorsunuz. İsterseniz oturuyorsunuz, isterseniz kiraya veriyorsunuz. Daire ki bunlar denizi var, havuzu var. Şöyle zaten görüyorsunuz ekranda. Havuzlu site içerisinde denize sıfır, denize 100 metre, 200 metre mesafede lüks konutlar. Bu fırsat kaçmaz. Ekşioğlu İnşaat farkıyla. Dairelerimizi gelip görmek isterseniz ücretsiz servislerimiz de var. İstanbul'un her yerinden. Sabah alıp akşam tekrar bırakıyoruz. Genellikle hafta sonları. Hafta içi de araçlarımız, arabalarımız var. Yapmanız gereken tek şey ekran altındaki numaralardan bizleri aramak. 1+1, 2+1, 3+1, 4+1 daire seçeneklerimize kadar daireler mevcut. En önemli nokta tekrar belirtelim. 1 TL vade farkı faiz yok. Sıfır faiz, vade farksız ekranda daireleri görüyorsunuz. 1+1, 2+1, 3+1. Belli bir peşinat alıyoruz. Efendime söyleyeyim hemen dairenize taşınabilirsiniz. Tapunuzu hemen alabilirsiniz. Müstakil tapulu normal daire.
Yaz tatilinizi artık kendi evinizde yapabilirsiniz. Ekran altındaki numaralardan bizleri arayın. Sıfır faiz, vade farksız, elden senet. Bu fırsat her zaman gelmez. Bu fırsat kaçmaz diyorum. Bizleri arayabilirsiniz. Detaylı bilgi alabilirsiniz. Teşekkürler.